Hepinize selamlar dostlar, ben Hakan. Bugün sizlerle birlikte yeni bir G T A Online videosuyla karşınızdayım. Hatırlarsanız bir önceki G T A Online videosunda yeni gelen Woodlander'ı incelemiştik. Ayrıca yeni update ile birlikte bu yıkamacı, yani daha doğrusu işletme falan, şehir içinde bir işletme sistemi gelmişti. Geçen bölüm dediğim gibi dedim ki hani bir dahaki bölümlerde inceleyebiliriz. Ben de merak ettim. Ayrıca almak istedim. Dedim almışken de video içeriği olarak çekeyim. Güzel olur diye. Şimdi gelip buradan aldım. Ayrıca bunu yanlış bilmiyorsam gidip buradaki e, Maze Bank'tan da alabiliyorsunuz. Bir önceki videoda gösterdiğim gibi bu havalimanında Madrazo'nun adamıyla görüşünce. Aa, orijinali buymuş. Biz tabi her zamanki gibi turunculu yapacağız. Evet, hemen aradı.
Hey, you got hands on? Yes, come see the place.
Tamam, gelip görelim. Şu arabayı da açayım dedim, güzel giriş olur da. Çok da bir işe yaramadı gibi. Giriş sanırım şurası. Aynen. Garaj yok mu buranın ya? Büyük ihtimalle yine animasyon gösterecek. Ben burayı yine keserim dostlar.
Well, this is it. Your
Evet, çok da uzun sürmeyen bir şeydi. O ne lan? Bunu yıkıyoruz mu? This website belongs to Off. Şimdi öncelikle hiçbir şey anlamadım. Şimdi bütün sistem zaten şu laptop üzerinden dönüyor. Bir bakalım. <coughs> Şimdi heat'imiz fazla sıcak. Money laundering diyelim. Bir kere bir onu deneyelim.
All right, compadre, here's the tea. There's a rival op made the misguided decision to work in spite of us instead of with us.
Steal the Rival's cash. Rival'ın paralarını çal. Çalalım birader.
So, we gotta take him out. Check your G P S, got some goodies for you to
Hadi hadi hadi. Ben oraya bir şöyle hızlıdan gideyim. Evet. Yapıştır dayı.
Some Surprise! Explosive charges. <laughs> You're gonna use these to shake up their operation. Oh, and boss, grab any cash before you blow the place up. I'm waste conscious.
Ee, sonra ne yapıyoruz? Go to Rival Operation. Gidelim. Dostlar bu arada bu <coughs> hastalık beni çok fena yaptı. Konuştukça böyle öksürüyorum. Boğazım tıkanıyor. Hocam selamun aleyküm. Ee, lahmacun sipariş edilmiş de. Para basma yeri madem burada var. Niye bizimkiler o kadar uzakta duruyor? Hı. Allah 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 Allah. Ya banka soyup orijinal para almak varken çakma paranın çakma yapılış yerinden çakma para çalmak ne kadar mantıklı? Bunda yokmuş, bunda varmış. Haydi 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 haydi. Punch charge. E daha basılıyor, bari onları da çalsaydık. Patlayacak şimdi. Polisten kaçmak benim işim. O kadar inanıp girdim, bir de polisler beni bıraktı. Neyse.
Şimdi bunu buradan böyle getirdik. Yani sonu kart. The money can job. Hmm. Peki bu ne kadar? Yanlış bilmiyorsam zaten satılan iki yer vardı. Smoke on the Water vardı. Bir de şey vardı. Şu Higgins Higgins Heli Tours for Sale. Bu yanlış hatırlamıyorsam şey vardı. Bu G T A dörtte şey görevleri yaptığımız görev değil gerçi, yan görevdi herhalde. Seyahat yapabildiğimiz o sarılı helikopterleri getirmişlerdi diye hatırlıyorum. Şimdi heat diyor, biraz ısındık. E biz para kazanamadık, ben anlamadım bu işten bir şey. Tamam, onu alırız. Tam güzel, kendinden yatak veriyor olması falan. Hoş. Hocam bir milyon verdik, para nasıl kazanıyoruz ben anlamadım. Bu ne? Money earned from company jobs. Ha. Ha. Anladım. Galiba. Tam emin olmamakla birlikte.
Yo. Excuse me.
Yani şimdi şurası bizim şu kasa. Bizim günlük getirimiz, yani devamlı çalışmadan gelen para işte bu her şeyde var ya. Sen neyi var? Bir dakika. Hiçbir şey anlamadım.
Ya bir tek şeyi anladım. Görevden sonra Rafe bunları işte çakma yaptırdıktan sonra parayı oraya koyacakmış da. Yani hocam bir dakika. Expand Operation. Biri sekiz yüz elli bin, biri dokuz yüz bin. Şu an onlara param yok kanki. Şimdi bir de Faber'e yardım edelim bir posta. Ya bu, bu görevlerden. Ya hadi bir tane de bundan yapalım ya. Denemiş olalım. Lockpick en sevdiğim.
Hey, boss, you ready to work? Got a problem that needs our attention. Send you the coords, check them out.
Ölmememiz gereken bir görev yine. Evet, Trevor'ın havalimanına. Ben çok hızlı, e, Professional Racer yeteneklerimi kullanarak oraya gidiyorum arkadaşlar. Evet, Sandy Shore'a geldik.
So, you can break and enter, right?
Buraya direkt giriyoruz mu ya?
Of course you can. Know why? Because you can do anything if you believe in yourself.
Aa, Aztekaslar. Aga be. Şey, San Andreas oynayanlar hatırladı. Aa şey. Ana. Aa, arkada bir tane şey var. Phoenix var.
Oh, nice. I like your style.
Olur.
Can you see a U S B lying around? We need whatever info we can get.
Köpeği sevebiliyoruz mu? Ya. O kadar yaptık bari sevmeyi de koyar insan. O para. Oo hocam ek gelir. Tamam, bunu da alırım. Şarabı da alamıyoruz mu?
Did you find it? Then jam that thing in the laptop.
Ana. Ana. Tipe bak lan. Çok güzel. Jester. <laughs> Şimdi hocam. Köpek niye mavi yandı? Aa, sevebiliyoruz. <laughs> Vice'deki karaktere gönderme, kapaktaki hanım ablamız. Vinewood. Yine San Andreas sanırım. Yani Aztecas çetesi ve San Andreas gönderme. Bu ne?
Password's probably scrambled. See if you can work it out.
Dixon. Dixon çok yabancı gelmiyor. Film karakteri var ama o değildir diye tahmin ediyorum.
Okay, we're in. Give me one sec to check out the deets.
Tamam. Görüşürüz köpek.
I've sent you some coords. Head there, I'll clue you in on the way. Hey, heads up. Looks like there's trouble outside. Be careful.
Phoenix çok hoşuma gitti ya. Bunu almazsan olmaz. Kesin bonusu vardır bunun, yakalanmadan yap falan diye.
Okay, so our guy set himself a bunch of reminders titled Thompson Scrapyard.
Hadi Allah'a emanet.
That's where he stashed the whiskey. Had some prep deal there. Send you the info, see if you can work it out.
Phoenix çok güzelmiş ya. Arabaya bakacağım diye ölüyorduk.
Hey, how are you? I tried to that.
Hiç hala ölebiliriz şu an.
You don't want to bring that trouble to the scrapyard. I don't know where Tony found this guy, but man, what an asshole. Taking all no names, dirty investment and trying to turn a profit.
Ulan yemedi ya.
Disgusting. Did you get my message?
Ne ataşladılar bize? Tamam. Hepsini yaparız, sıkıntı yok. Howling Cup, tamam.
Heads up. One of those reminders Shady sounding guys.
Ben burada var kesin öleceğim.
They sounded pretty shady, boss.
Öyle hissettim.
Ah, shit. Here they come.
Ya birader bir saattir kovalıyorsun beni ya. Yeter artık.
You got a rabies shot, right?
Köpke çok özür diliyorum ama düşmansın, sıkmam lazım. Ee, Howling Cop dedin. Nerede hocam, onu da patlatalım. Abi sıkmayın bir dakika ya. Please come sir. We are the eh, good people. Oo. Ne güzel yapmışlar bunu. Neydi? Fork Hot Rod. Tahminimce budur. Ve patlamıyor musun sen kanka? He. Lan lan dur dur dur. Ya köpke bir dur bir dur. Gel birader.
I knew you'd find the goods.
Fork. Big oil damaged. Ya. Tam orada kesin bir şey var. O kadar adam olmaz yoksa. Lan.
Fall back home, shithead.
Ya birader bir dur bir dur.
Now you're fucked, cabrón.
Evet, burada ne var? Burada da bir şey olması lazım. Olmalı. Tamam, bir şey yokmuş. Şunları bir arayıp bulayım hızlıdan dostlar. Evet, sonuncuyu da bulduk sonunda. Kesinlikle hiç zorlanmadım.
Remember, get the reminders are Cairo.
<coughs>
Let me know if you want my opinion. <laughs> That's it. That's all Tony's bottles. All we gotta do is deliver the stuff back into Tony's hands.
Kaçış. Ben yine Professional Drivers yeteneklerimi kullanacağım dostlar. Uzun, yorucu ve zorlayıcı bir kovalamanın ardından, kovalamanın, kovalamacanın,
Barcelona, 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 Barcelona.
ondanın ardından Allah'a şükür görevi bitirdik dostlar. Bakayım kaç para verecek. Bu ne lan? Vallahi uğraştığıma değmedi. Aa. Son kez gidip bakayım bir. Ulan çarpmayaydı. Evet. Şümük. Work earnings yetmiş bin dolar mı?
Man, runners can't live with them, can't live without them.
Şimdi tahminimce bize gelen yetmiş bin dolar de aynen değil. İşlerden yetmiş bin dolar kazandık ama. Hmm. Aslında fena değil. Bu evet, bu fena değil. Peki ne zamana gelir hocam param? Bir dakika. Şu an alabiliyor muyum? Oo. Bu iki x'te falan mı? Niye bu kadar para verdi? Şimdi mesela istesem bir daha yapabiliyor muyum bu görevi? Ya dur bir dur.
Allah Allah. Güzelmiş o zaman. O zaman güzelmiş. Neyse. Çok tam anlamadığım ama çok anlayıp da böyle sevinip sevinmemek arasında kaldım. Saçma sapan bir G T A videosu oldu dostlar. Umarım beğenirsiniz. Şöyle Lucky Plucker'ın önünde videoyu bitirelim. Şimdiki dostlar, e, şimdiki dostlar çok düzenbaz olmuş. Şimdilik dostlar bu videoyu burada bitirelim. Ee, büyük ihtimalle bu videoyu ben salı günü atarım. Bir dahaki videoda Minecraft olacak. O çok güzel olacağına inanıyorum. İnançlıyım. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın efendim.
When I met you in the summer, to my heartbeat sound, we fell in love as the leaves turn.